Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Atalay. Bugün sizlerle, bak bu sefer sizlerle. Takipçimle Brawl Stars oynuyorum. Evet, hem kulübümde kıdemli üye zaten herkes. Ya hem kulübümde hem de takipçim. Evet. Başladım. Evet, kendisi Yusuf. En iyi Babali Mugoli Pro oyunculardan, takipçilerinden biri herhalde. Öyle biliyorum yani. En yükseklerden biri. Ha, öyle. Evet, şimdi başlıyoruz. Leon'u bu arada 20 rütbe yaptım canlı yayında. Evet, Babali Mugoli Pro. Şimdi biraz daha kasacağım. 16.801 kupayım. Eğer 700 kupa civarı yapabilirsem, 728 kupa yapabilirsem, yok 27 kupa yapabilirsem 17.000 olacağım. Yeah. Burada Leon'la burada çok iyiyim. Kaç tane maç attık, bayağı iyi oynadım. Son birkaçında biraz şey oldum. Ama yine iyi oynadım yani. Mesela. Bu arada 1470 abone olduk. Çok teşekkür ederim abone olan herkese. Başından beri bana destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ama Türk Telekom sanırım. Ben tek mi kaldım?
Sneaky time.
Abi kaybettik bu turu da. Diğerini belki kazanırız. Kazanalım ya. Ultim dolu da dur, ne yapacağım? Frank'i nasıl alayım ki ben? Adamın milyar canı var. Milyar. Ama o Spike'a gıcık oldu. Aa. Tamam, bir tane şu kaktüsünü. İnternet tam mermi havada dur. Ha tamam, yaşıyorum. Yaşıyorum, mutluyum.
Helal. Mis. Tekrar. İlk maçımızı kazandık. Eğer 3 maç atsak, 3'te 3 yapsak bayağı bir kupa kasıyorum. Kas, kupa kas, baba, kas, baba. Şimdi söyleyemem, telif haklı. Oha, 3 tane gizemli ne? Neyse, bir şey olmaz. Dur. Tamam. Tamam. Helal be. Yalnız Feng'in ismi çok iyi <laughs> değil, değil bu. Ayıp. Aramızda yani siz değil de. Neyse, söylemiyorum. Abi ya yapıyoruz ya. Feng yalnız bayağı iyi oynuyor. Helal olsun. Hadi bakalım. 21 yapar mıyız? Hadi. Girelim. Bu maç alırız bu arada. Çok kolay alırız. Gel gel. Dur dur dur. Abi nasıl alamadım ben onu? Oh. Dikkat et. Tamam. Aldık mı? Helal. Bu arada Leon aldığım videosu çekmiş. Teşekkür. Aa, onu benim için aldı. Teşekkürler. Helal olsun. Helal lan Yusuf. Aferin, sevdim seni. Dur, bu maç da yapamadık. Ha, diğer maç yapacağım. Kazanırsak olacakmışım 21. Bir şey oldu bu arada. Stu'nun galiba bir ulti açık kaldı. Nasıl alalım? Ben karakter... Onunla niye? Diğerini Willow kim? Tanımıyorum ki ben.
Abi ne ara? Gel, ben seni her türlü alırım zaten. Sen niye şimdi böyle yapıyorsun ki? Sıkıştı çocuk. Yardıma da gitmiyoruz. Ha, 3 kişi de alıyorsunuz değil mi anca? Bu bir.
Invisibility.
Ah! Grrr. Sinir. Abi yürüyemedim ya. Kaybettik bu maçı. 21 kupa aldık, helal. Bir tane daha. Bir tane daha. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Daha çok öyle isterseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve aşağıdan güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Yorumlara ID'nizi ve adınızı yazın. Hatta direkt kulübüme gelin. Yani isteyenler sizler de maç yaparız. Beraber videolar çekeriz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bay bay.